Pardon. Merhabalar.
Merhaba.
Ünlü şair Mesut Bey'in şiir dinletisi bu kafede mi acaba?
Evet, burada. Siz Mesut Bey'in fanı mısınız?
<laughs> Ben de şairim bebeğim.
Aa, çok pardon.
Ve Mesut Bey'i şaircesine seviyorum. Sırf onun dizeleri gönül pınarlarımızı sulasın diye bu akşam buraya kız arkadaşımla. Yani kendisi birazdan gelecek. Ve kuzenimle geldim. Teyzem çok ısrar etti de.
He, ben de şair olacağım. He, değil mi Bilal abi? Ben de şair olacağım. Amatör olarak şiir yazıyorum değil mi ben Bilal abi? He? Desene Bilal abi, desene.
Ya susmuyorsun ki diyeyim Fikri.
Desene.
Allah Allah. Sen bırak amatör olarak şiir yazmayı, traktör olarak tarla bile süremezsin. Çirkin ve kabasın, usludur.
Bilal abi şaka yapıyor. <laughs> Annem iyi ki seninle görüştürmüş değil mi Bilal abi? He? Değil mi? Süper bir ikili olduk değil mi Bilal abi? He? Ortamlara akacağız değil mi? He? Söylesene Bilal abi, söyle ya söyle.
Fikri araba mı vurduruyorsun? Yeter artık ya, itekleme beni. İtekleme işte be.
Allah sabır versin beyefendi. Dinleti birazdan başlar, siz böyle geçin.
Teşekkürler.
Bilal abi, şimdi biz ortamlara aktık değil mi? He? Ben de şiir yazıyorum ya. Kızlar bana yürüyecek değil mi? He? Kızlar ortamlara akacağız değil mi Bilal? Söylesene ya, söylesene ya.
Yeter artık. Omzumu çürüttün Fikri. Allah Allah. Ah teyzeciğim, senin hatırın olmasa bu çemçük ağızlıyı bırak avramı ahırıma bile sokmazdım.
Benim güzel şiir dinletisine mi getirdin hayatım?
Bebeğim hoş geldin.
Ay hoş bulduk.
Oh mis gibi. Bebeğim, seni ilham aldığım bir şairin dinletisine getirdim bu akşam. Onun dizeleri hep benim yüreğimi burkar. Birlikte burkulmak istedim aşkım.
Bilal abi, kız arkadaşın değil mi? He? Kız arkadaşın. Elini öptün değil mi? Kız arkadaşın he? Ya söylesene ya, söylesene, söyle.
Yapma Fikri, yapma.
Bilal tanıştırmadın. Kim arkadaş?
O belki de bir hiç kimse. Hiçliğin içinde bir kimse, bir kimsenin içindeki hiçlik. Var mı, yok mu? Belki de hiçbiri onların.
Yani?
Teyzemin oğlu.
Merhaba, ben de Yeter. Bilal'in kız arkadaşıyım.
Bilal abimin kız arkadaşısın he?
Aynen.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya desene. Vallahi söylesene ya. Gerçekten senin kız arkadaşın mı?
Bilal, ne yapıyor bu?
Desene ya.
Dövüyor mu, kakıyor mu, ne yapıyor?
Ya desene hadi ya.
Fikricim geç otur canım. Hayatım biz de oturalım.
Biraz tuhaf biri. Teşekkürler.
Ay daha başlamamış yaşasın ya.
Kızım çok pis aşığım bu şaire ya. Yemin ediyorum her dinlediğinde böyle böyle kafamı rendelemek istiyorum.
Ay kızım sorma vallahi ben heyecandan kitabı yedim. <laughs> Çok seviyorum, tapıyorum adama ya. O nasıl bir adam? Düşünsene birazdan gelecek şuraya oturacak. Böyle böyle ona uzansak dokunacağız ya. Allah'ım iyi ki geldi.
Ay Bilal ne tatlı bir şey yaptın sen böyle. Beni bir şairin dinletisine getiriyorsun. Hem de önemli bir şair ama kıskanmıyorsun.
Kıskanmak mı? <laughs> Bebeğim saçmalama. Kıskançlık ha? Kıskançlık zavallıların elbisesidir. Ve üşüdüklerinde onu giymezler ama onu derinlerinde yaşatırlar. En derinlerinde. Lütfen bir daha kıskançlık ve beni aynı cümle içinde kullanma.
Geldi. Vallahi geldi.
Ah. Selam düş dostları.
Ah! Eski sevgilim.
İşe bak işe. Mesut senin eski sevgilin mi?
Yaşayarak öğrendim, öğrenerek yaşadım. Bir damlaydım damladım, bir pergeldim açıldım. Gönyelerden hoşlanmam ama senden sonra ben ben oldum. Sense kimin oldun?
Ay, ay resmen beni anlatıyor ya. Resmen beni anlatıyor.
Ay tansiyonum düştü. Aa!
Mesut! Bak sana ufak bir hediye. İlk şiirini pirince yazdım.
Sağ ol can suyum.
Can suyu mu?
Hı hı.
Bana can suyu falan dedi ya.
Hanımefendi lütfen masaya dikkat edelim.
Can suyum dedi bana ya.
Mesut Bey, ben sizin ilk şiirinizi buraya yazmıştım. Ve daha sonra kağıdın kenarlarını yaktım. Ev yanıyordu neredeyse ama feda olsun size.
Ah teşekkürler bir tanem.
Bir tanem dedi. Bir tanem dedi.
Hanımefendi lütfen biraz dikkat eder misiniz?
Can suyumda ne hale geldi? Sen bir tanem de şöyle hafif yalpalayıp döndün. Orada fenalık geçirmen lazım. Yani bunun etkisinden uzun süre çıkama. Bilal sen de tabii ki masaya yabancı sokmuyorsun.
Tabii.
Tamam, bakalım neler yaşayacak.
Ah teşekkürler bir tanem.
Bir tanem dedi.
Hanımefendi.
Hanımefendi lütfen dikkat edin.
Arkadaşım.
Arkadaşlar yardım edin lütfen.
Ambulans, ambulans.
Bayılan var arkadaşlar.
Siz sanırım Kaş'tan gelmişsiniz buraya.
Evet, evet.
Giyiminizden anladım.
Oturtun arkadaşım.
Ben de Fikri. Memnun oldum. Ben de şair olacağım.
Sen bu tipte Shakespeare olsan bir işe yaramazsın be.
<clears throat> Mesut, Mesut.
Ah yeter.
Şaka gibi. İnanamıyorum ya. Sen hangi ara şair oldun? Ne güzel şiirdi.
Şaşırdın değil mi?
Evet.
Senden sonra kalbimin kalan yarısıyla konuşmayı öğrendim. Sensizlik içimdeki şiiri öğretti bana. Sen olmasaydın burada olmazdım. Senin sayende.
Ay çok mutlu oldum. Aa, tanıştırmayı unuttum sizi tabii ki. Bilal, Mesut. Tanışın lütfen. Aa, bu arada Mesut, Bilal senin çok büyük bir hayranın.
Pek de büyük değil ama. <laughs>
<laughs> Yani kitabınızdaki fotoğrafınızdan pek belli olmuyor ama sizin de burnunuzun maşallahı varmış. <laughs> Han duvarları gibi uzun. Bitmiyor. <laughs> Destekçim olmadı.
Canım, yeter en çok benim burnumu severdi. Ben bu konularda çok modernimdir. <clears throat> Sen biraz gerildin galiba.
<laughs> Gerilmek mi? Saçmalamayın. Hangi çağda yaşıyoruz? İki eski sevgili birbirini görmüş ve konuşuyor. Ne var bunda?
Sen geniş misin Bilal abi? He? Sen rahat mısın Bilal abi? Rahat mısın sen? He? Rahat mısın? Söyle he? Rahat mısın sen?
Fikri oydun, kolumu oydun be adam.
Kızım, yani kız resmen attan inmiş, eşeğe binmiş ya.
<laughs> Affedersiniz, sesiniz buraya kadar geliyor.
Ya resmen Premier Ligi bırakıp PTT 1. Lig'e inmiş ya. Zevksiz.
Duyuluyor. Söyledikleriniz buradan duyuluyor.
Yetercim, şimdi okuyacağım şiir sana gelsin.
Evet. Ay tamam. Bilal, kıskanmıyorsun değil mi?
Sevgilimin eski sevgilisi ona şiir yolluyor. Sence? Tabii ki kıskanmıyorum bir tanem.
Şiirimin adı Eski Çıktığım.
Eyvah eyvah.
Her yere çıktım ben tek tek. Oo, evet. Bir ağaca da çıktım. Tek başına bir eve de. Ah.
Şimdi şiiri başından alalım.
Evet.
Ve o aradaki nidalar doğallık katıyor.
Hı?
Şiirin her yerine ekleyebilirsin o nidaları. Buyurun.
Oh. Çıkılması gereken her yere çıktım tek tek. Oh evet.
Bir ağaca da çıktım. Tek başıma bir eve de. Oh, ama en güzel seninle çıktım. Ah, eski çıktım. Oh, biliyorum. Şimdi eski çıktığınım ama şimdiki çıktığının da iki katıyım. Ops!
Ay nasıl koydu taşı gediğine ya? Pes.
Kızım ben olsam yerin dibine girerdim.
Yerin dibine mi? Adam zaten yerin dibinde ayol.
<laughs> Birinin arkasından konuşmanın mantığı sessiz olmaktır. Eğer iki kişi biri hakkında konuşuyorsa ve o bir kişi buradaysa sessiz konuşulur. <laughs>
Sahiden çok beğendim. Çok güzel bir şiir. Tebrik ediyorum seni Mesut. Gerçekten.
Yetercim, seni düşünerek ürettiğim şeyler dizedir benim için. Senin gözlerine bakıp haykırdığımsa şiirimdir benim. Ah, elin elimdeyken kim bilir neler çıkar sen hayal et.
<laughs> Delisin.
Oh.
Delisin vallahi. <laughs> Çok delisin. Bilal, sen iyi misin? Yani Mesut benim gözlerimin içine bakarak bana şiir okuyor diye kıskanmıyorsun umarım. Ya sonuçta çok eski arkadaşız yani çok normal.
Bilal abi, bu senin sevgilinle yürüyor değil mi Bilal abi? He? Sevgilinle yürüyor değil mi Bilal abi? He? Şiir ayağına elini tutuyor değil mi? Söylesene Bilal abi, söylesene ya, söylesene.
Al ulan omzumu al. Yeter artık Fikri. Bir de seninle uğraşmayayım. Bebeğim ne kıskanması saçmalıyorsun. Bence dostluğumuzun nişanesi olarak bir şiir de ben okuyayım. Ha? Mesut izin verir misin?
Abi tabii, buyur lütfen.
Şiirimin adı Sevgilimin eski çıktığı haysiyetsiz. Kız tekmeyi vurmuşsa sana, bir sana bak bir de bana. Devede de boy var ama eşeğin ardından bakar anca. Bakar işte, bakar be!
Bravo Bilal abi, benim kuzenim. Senin sevgilinle yürüdüğü için sen gocundun, sonra da laf sokuyorsun değil mi Bilal abi? He? Değil mi? He?
Bilal, bana da birazcık böyle sanki kızgınmışsın gibi geldi. Yani sinirli değilsin değil mi bana?
Saçmalama bir tanem, benim tarzım, benim stilim bu. Biraz hoyrat, biraz yıkıcı, biraz da müşkül pesent.
Bu seslendirdiğin şiirimsi şey gerçekten çok ilginçti. Ah, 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 İlham geliyor. Ah! Tutamıyorum kendimi. Çabuk şiir okumam lazım. Şiirimin adı Cesaretin Var mı Aşka?
İşler kızışacak gibi.
Yeniden başlasak ya o aşka. Oh, evet ne ala. İlk günkü gibi aşığım sana. Delice ama. Ah, hatırlar mısın? Senin gözlerinde de var o tutku ama. Ah, hayalimiz hep Hong Kong'tu ama. Ah, hadi bekliyor bizi uzak doğu, uzak doğu, doğu. Oh, oh, oh. Ah.
Ay Mesut şimdi hatırladım. Hakikaten beraber Hong Kong'a gidecekti.
Kız bana bak. Vallahi şiirleriyle alacak sevgilisini elinden bu tarla faresinin.
Ama bu kız da Mars'tan mı gelmiş ya? Sanki insan kıtlığı var da gitmiş bu yaratığı bulmuş kendine.
Sorma sorma.
Duyuluyor. Söyledikleriniz duyuluyor. <laughs> Bebeğim, bu King Kong'la Hong Kong'a gitmeyeceksin herhalde. <laughs> Espri yaptım yeter. Bana bak. Yeter, gözlerime bak.
Bilal abi, sen adam senin sevgilinle yürüyor, sen he? Söyle ya, söyle ya, söyle.
Yeter ulan! Burada krater açtım be çocuk. Yeter ya! Yeter, sen de bana baksana canım.
Yani Bilal, yani biz göz göze bakıştık diye, o da bana şiir okudu diye kıskanmıyorsun değil mi?
Hayır canım, ne alakası var? Ben sadece şiiri beğenmedim. Bence hayal kırıklığı.
Ay yani biraz böyle gözün seyiriyor gibi. Hani sanki bozuluyormuşsun gibi. Sonuçta az evvel de el ele tutuştuk. Birbirimize bakarak bir şiirler okudu bana. Kıskanmıyorsun değil mi gerçekten?
Hayatım, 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 hayatım! Ne alakası var? İstersen dostluğumu kanıtlamak için bir şiir daha okuyayım.
Bir dakika. <clears throat>
Müsaadenizle şiirimi okumak istiyorum. Şiirimin adı Adam mısın lan sen?
Kız sana bu sevgilim dedi. Nesini anlamadın? Yoksa sen biraz kıt kafalı mısın? Ağzını yüzünü cırmalarım. Lan sen adam mısın? Adam mısın işte be?
Bravo Bilal abi. Kuzenim.
Resmen sinirlendi yer elması.
Ay sorma. Öfkelendi şirin küçük.
Duymayanlar için bir de mikrofondan söyleyeyim. Duyuluyor. Söyledikleriniz duyuluyor.
Yetercim, galiba Bilal benden biraz rahatsız oldu. Şiirinden onu anlıyorum.
Ay yo yo, o asla öyle biri değildir. Hiç sinirlenmez, kıskanmaz değil mi Bilal?
Canım ne alakası var Allah Allah. Ben her dizemi böyle açıklayacaksam oho! Bir de bazıları kendine şair diyor.
Yetercim, seni bir kez daha görürsem kendime bir söz vermiştim. Bir şey yapmak istiyorum. Müsaadenle şiir okumak istiyorum.
Bu da biraz sırnaşık çıktı sanki ha? Biraz sırnaşıyor gibi.
Bilal, kıskanıyor musun yoksa?
Hayır canım ne alakası var Allah Allah. Öp. Ah, midem biraz kötü oldu. Hadi gidelim biz. Hadi kalk eve gidelim.
Ay yo yo, olmaz.
Hadi gidelim.
Olmaz Bilal, son şiir çok ayıp olur lütfen.
Şiirimin adı Teklif Ediyorum. Ah, asla unutmadığım kadın. Ah, gel beraber olalım istiyorum. Seni yanımda istiyorum. Yanımda, kanımda, nefesimde, canımda, yatağımda, pazarımda ol istiyorum. Ah, bebeğim, benim güzel gözlüm, kadınım. Benimle evlenir misin?
Aa! Aa! Ay, resmen şiirle evlenme teklif ettin bana. Kıskanmıyorsun değil mi Bilal?
Saçmalama. <laughs> Biri sevgilime evlenme teklif ediyor. Bu çok doğal bir şey. Herkes herkese evlenme teklif edebilir. Önemli olan kızın cevabı.
Haklısın. Evet, evet, evet.
Bilal abi, senin buralar şimdi şişer, iki tane boynuz çıkar. Keçi gibi dolaşırsın değil mi Bilal abi? He? Keçi gibi dolaşırsın böyle saçlarını böyle çıkarsın değil mi? Dolaşırsın böyle he? Değil mi?
Ulan iç sesim misin sen benim? Sus artık be adam. Yeter canım, bir açıklama bekliyorum.
Senin elin ne öyle duruyor orada? Benimle böyle konuşamazsınız beyefendi. Sözlüm yanımda. Sizi şikayet ederim, dövüverir vallahi.
Burası bastı canım, biz gidelim.
Hadi.
Aa, yani tamam şiirini destekledik filan, ilk üç tanesi iyiydi ama resmen Mesut'u aldı gitti bu ya.
Yazık kız. Bu da böyle maymun gibi ortada kaldı.
Yo, ben gayet iyiyim.
Ay maymuna da hakikat benziyor. Charlie, gel Charlie, sevelim biz seni, gel. Gel masamıza otur sen.
Teşekkür ederim kızlar.
Gel Charlie, tamam.
İyi ki varsınız.
Tamam Charlie.
<laughs> Çok kötü oldum ya. Hadi bana gidelim, size biraz şiir okuyayım.
Şiir mi? Bilal abi ben de okuyayım ya. Ben okuyayım bir tane. Versene. Ya ben şuraya çıkayım okuyayım ya. Ver ben okuyayım, okuyayım değil mi? Ver.
Ulan bu kızları da kaçıracaksın dana. Süt danası.
Ben miydim gözlerinin içinden akan pınarın boğduğu? Ve sen miydin geceler boyu aşkımın kalbini yorduğu?
Ay.
Ve biz aşksızdık.
Şunu düzelt, düzelt. Güzel. Otur romantik bir şiir. Buyurun.
Ben miydim gözlerinin içinden akan pınarın yuttuğu? Ve sen miydin aşkımın geceler boyu yuttuğu? Ve biz aşksızdık hepimiz.
İnanamıyorum ya. İdolümü buldum kızım. Çok iyi değil mi?
Ay inanılmaz okudu.
Fikri.
Gerçekten inanılmaz okudu.
Yemin ediyorum bayıldım. Kafamı rendeleyeceğim ben yine ya.
Bravo.
O kadar mı ya?
O kadar ya.
Gerçekten o kadar sahici.
Allah Allah.
Bravo, tebrik ediyoruz. Buradan çıkışta bir sohbet edelim, bize gidelim buyurun. Yalnız Bilal Bey gelmesin, o ağlıyor sonra.
Aa, hatırlamadınız mı ya beni, o maymun var ya. Hu hu hu. Ha.
Allah aşkına yapma. Çok çirkin oluyorsun ya. Tövbeler olsun. Ay o neymiş? Fikri biz seni kapıda bekliyoruz tamam mı? Hadi bir şeyler içmeye.
Tamam hadi. Bilal abi! Bilal abi! Ben kızlara şiir okudum. Gördün değil mi? Çok güzel şiir okudum. Kızlarla gidiyorum. Sakın anneme söyleme tamam mı? Nasıldı şiirim? Nasıldı? He? Nasıldı? Nasıldı?
Sana bir şiirle karşılık vermek isterim. Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Sen de mi şair oldun be? Gel lan buraya.